Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nasip olursa inşallah bu akşam saat akşam onda yirmi ikide inşallah Risale-i Nur dersiyle inşallah beraber olacağız. Nasip olursa, bir aksilik olmazsa. Onun için müsait olanları saat yirmi ikide onda canlı sohbetimize, dersimize bekliyoruz inşallah. Binler selamlar.